Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsinden yılbaşı pozu geldi arkadaşlar. Yılbaşına çok az kaldı. Bu, bu da demek oluyor ki Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in dergi çekiminden görüntüleri gelecek arkadaşlar. Son on dört gün kaldı arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Artık üç gün kaldı Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümüne. Yarın yirmi üçüncü bölüm fotoları ve özeti çıkacaktır. Çıkar çıkmaz sizlerle de paylaşacağım. O zamana kadar videolarımı izleyin ve kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.